Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber cizleme yapacağız. Cizleme biliyorsunuz yıllardır birçok evde yapılıyor. Bölgelere göre isminde de değişiklik olabiliyor. Cizleme, akıtma, e, krep vesaire. Mesela ben Kastamonluyum. Biz cizleme diyoruz. E, cizleme ile akıtma aynı şekilde yapılıyor. Malzemeleri de aynı oluyor. Ama krep bir tık daha farklı oluyor. Evet, şimdi çizlememizin yapılışına geçelim. Çizlememiz için şöyle bir su bardağı su kullanacağız. Bir su bardağı süt. Sütümüzün ve suyumuzun oda sıcaklığında olması gerekiyor. Eğer sütümüzü buzdolabından kullanacaksanız bir tık ılıtmanız gerekiyor. iki adet yumurta, biraz tuz ve kıvamına göre de un kullanacağız. Öncelikle yoğurma kabımızın içerisine yumurtalarımızı kıralım. Ardından şöyle yarım çay kaşığı kadar da bir tuz ekleyelim. Tuz miktarını tamamen damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir çırpıcı yardımıyla tuzumuzu ve yumurtamızı güzelce çırpalım. Ardından suyumuzu ve sütümüzü ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Ve yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. Evet, çizlememizin kıvamı gayet güzel oldu. Şöyle kıvamını da göstereyim. Akışkan bir kıvam olması gerekiyor. iki su bardağı undan şu kadar bir unum kaldı. Size de fikir olsun. Toplamda bir buçuk su bardağından biraz daha fazla olacak şekilde un kullandık. Evet, hamurumuz hazır. Artık çizlemelerimizi pişirme işlemine geçebiliriz. Arkadaşlar, çizleme hamurumuzun tavamıza yapışmaması için yanmaz yapışmaz bir tava kullanmamız gerekiyor. Granit olur, teflon olur, elinizin altında hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Bir de çizlemelerimizi pişirmeden önce tavamızı güzelce ısıtmamız gerekiyor. Eğer ısıtmadan direkt e, harcımızı dökerseniz e, hemen tavaya yapışacaktır. Tamamen ısıtıldıktan sonra dökmemiz gerekiyor. Tavamız da neredeyse ısınmaya başladı. Şöyle içerisine biraz sıvı yağ ilave ediyoruz. Çok az.
Harcımız yapışmayacaktır ama yine de ilk seferinde böyle tavamızı yağlamamızda fayda var. Şöyle kalanını da dökebiliriz. Evet, sadece tavamızı ıslattık yani yağımızla. Şimdi şöyle dolu dolu bir kepçe tavamıza ilave ediyoruz harcımızdan. İlave ettikten sonra da şöyle tavamızı sağa sola eğerek her yerine ulaşmasını sağlıyoruz harcımızın. Şöyle kenarında yamukluk vesaire olursa da şöyle bir kaşıkla düzeltebilirsiniz. Şöyle bir spatula yardımıyla çevirelim. Bu arada ocağımızın altı orta ateşte. Çok fazla açmayalım. Eğer çok yüksek ateşe alırsanız hızlı bir şekilde yanacaktır. Orta ateşte çok güzel bir şekilde pişirebiliriz. Hatta şöyle çizlemenizi arada şu işlemi yaparsanız gördüğünüz gibi şuralardan da belli oluyor. Puf puf kabaracaktır. Evet, çizlememiz pişti. Artık alabiliriz. Tekrar yine aynı şekilde dolu dolu bir kepçe harcımızdan ilave ediyoruz. Diğer seferlerde asla yağlama yapmıyoruz tavamızı. İlk başta bir sefer yağlamamız yeterli oluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çizleme hamurumuz mayalı bir hamur olmamasına rağmen pişirme tekniklerine çok iyi dikkat ettiğimiz için çok güzel bir şekilde kabardı. Puf puf oldu. Şöyle de göstereyim. Artık alabiliriz. Evet, çizlemelerimiz pişti. Tarifimizden toplamda altı adet ve bir de şöyle minicik çizlememiz çıktı. Kıvamını da hemen göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, muhteşem oldular. Arkadaşlar isterseniz bu şekilde sade tüketebilirsiniz ya da zeytin, peynir, domates gibi kahvaltı çeşitleriyle tüketebilirsiniz. Yanına bir de olmazsa olmazı çay muhteşem oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.